Yer alıyor. Bakın yine şu simgeleri, objeleri görüyor musunuz? Şamdanları, gönye, cetvel. Güney Afrika'da bir locaymış 1900 yılından. Buradaki görüyorsunuz değil mi yazan yazıyı? Kardeşlik, sevgi, rahatlama odası. Kardeşlik, sevgi üstüne kurulmuş bir dernek ya. <laughs> Neyse. Resimdekiler İngiltere'nin Cheshire ilinde olan 200 yıllık bir locaymış arkadaşlar. Buradaki kişiler 1925 yılından Cheshire ilinin üyeleri. Size en çok dikkatimi çekenleri gösteriyorum. Umarım kaçırdığım bir şey yoktur ama kesin vardır. Şu gördüğünüz yerler locaların listesiymiş. Mesela Birmingham, Parliament gibi gibi İngiltere'nin şehirlerinde olan locaların isimleri. Bu gördüğünüz de ilk büyük üstadın tahtı. Bayağı devasa bir şey. Yakından canlı görmeniz lazım. Bayağı devasa. 1791 yılında Galler Prensi